Şimdi sizlere bir film yapacağım. Git. Şöyle yapayım ilk önce. Durun. Hı. Tamam. Merhaba, ben bir tavuğum. Bazıları bana çıplak tavuk diyor. Çünkü hep çıplak dolanıyorum. Hep yumurtluyorum. Evet, hep yumurtluyorum. Hatta size göstereyim. Bakın. Vay, yumurtladım. Üstüne bir de ben yumurtladım. Şimdi onu kıracağım. Aa, aa, aa. Aa, içindeki şeylere bakın. Ama bir sürü balık çıktı. Olamaz. Hayır, ben neden balık yumurtladım? Neyse. Hayır. Aa.
Ben aslında balık adamdım. Balık adam. Balık adam. Balık. Balık. Balık, balık, balık. Balık.
Karşınızda balık adam. Ben balık adam. Balık adam. Balık adam. Balık. Abone ol. Like, abone ol ve like at. Yoksa seni vururum. Piu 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 piu. Sana nişan alındı. Piu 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 piu. Tavuğa dönüşüyorum.
Çocuğum.
Cam kaya düştü.
Sana bir şey diyeyim mi Doruk?
Düştü.
Hı? Bir şey diyeyim mi sana?
Yumurtlama gücü. Yumurtlama.
Sana bir şey diyeceğim. Doruk. Efendim?
Balıklar plan kuruyor. Evet arkadaşlar, bence de öyle yapalım. Bence de. Sizi öldüreceğim. Saldırın ona. Saldırın.